Uşak'tan ilmi çalışmalarınızı yaparken nelere dikkat ederdiniz? İlim talebelerine bu hususta ne tavsiye edersiniz? Bir kere anlamadan bir şeyi geçmeyin. Çoğu insan okuduğunu anlamadan geçer. Kolay yerleri okur, zor yerleri anlamadan geçer. O zaman insanın ilminde bir artış olmaz. O kolay yerler zaten bildiğin şeyler. Onlardan sana bir fayda yok. Kolay yerler zaten kolay. O senin beynini zorlamaz, zekanı açmaz. Zor yerler insan bilgisini zorlar, araştırmak yapmak zorunda bırakır ve zekasını zorlar. Soru sormak zorunda bırakır. Bilenlere sorar, araştırmalar yapar. Bu şekilde insanın ilmi artar. Anlamadığı yeri geçen adamın ilminde bir artış olmaz. Sonra tekrar. Tekrar etmeyenin de ilminde bir artış olmaz. Okur okur geçer, okur okur geçer. Bir şey kalmaz aklında. Bazı insanlar var, yüz tane kitap okumuştur mesela. on tane kitap okuyan onun cebinden çıkarır yani. Yani güya yüz tane kitap okumuş. Okumuş ama hiçbir şey aklında kalmamış. Çünkü anlatmıyor. Çünkü tekrar etmiyor. Altını çizmiyor. Bir kere okurken altını çizin. Sonra tabii önemli yerleri. Ee, sonra e, bittikten sonra tekrar o önemli yerleri, çizili yerleri bir daha okuyun. O zaman aklınızda kalır ve okuduğunuzu anlatın. Aklınızda kalır. Bunları yapmayanlar e, okusalar da e, çabuk e, unuturlar. Yani ilmi çalışma yapılırken tabii birçok şey var da e, dikkat edilmesi gereken. Bir mesela yani bir konuyu bir kitaptan okumamak lazım. Yani bir kitaptan okuduğunuz zaman konuyu bütün yönleriyle anlayamazsınız. Başka başka kitaplardan okumalısınız ki başka açılardan konuyu anlayabilirsiniz ve sizin ufkunuzu açar. Yani farklı aynı konuyu farklı kitaplardan okuduğunuzda ufkunuz açılır. Tek kitaptan okuduğunuz zaman dar bakışlı olursunuz. Farklı kitaplardan okuyunca daha geniş bir bakış açısına sahip olursunuz. Çoğu kitap kısadır. Yani çünkü her şeyi uzun uzun yazdığın zaman sayfaları yetmiyor yani. Yani aslında bir konuyu yani her yönden ele almaya kalksanız her bir konu kocaman bir kitap olur.
Öyle olmuyor. Yani yazar onu öyle yazamıyor. Zamanı yetmiyor. Yani herkes, herkes ölecek yani sonuçta. Öyle bir konuyu böyle bin sayfa yazı olmuyor ki. Ama o konunun aslında başka yönleri var. Küçük bir kitaptan okuyorsun, tamam diyorsun, tamam değil. Yani bir şey anlamadın aslında. O kitap çok kısa yani, onda fazla bir şey yok. Yani kısa kitaplar çok faydalı değil. Mutlaka başka kitaplardan da takviye etmek lazım. Yardımcı kitaplardan istifade etmek lazım. O zaman talebenin ufku açılır. Ve hep aynı tarz kitaplar okumamalı. Farklı ilimler insanın ufkunu açar. Şimdi kendi kendine kitap okuyan insan giriyor kitapçıya, bir kitap ne bulursa alıyor. Bu şekilde kitap okuyan insan e, bütün ilimlerin farkına varmaz. Hep benzeri kitaplar alır. Hoşuna gidenleri alır. Kolay kitapları alır. Farklı ilim dallarını bilmez. Bir program dahilinde okursa, o yoldan gitmiş gelmiş bir insandan bir program alırsa, bir program dahilinde okursa, o zaman farklı ilimleri okumuş olur. Hep aynı şeyleri okumamış olur. O zaman ufku açılır. Yani bir ilim dalı bilenle iki ilim dalı bilen aynı olmaz. İki bilenle beş bilen aynı olmaz. Daha farklı bir bakışla bakar. Yani değişik ilimler okumuş bir insan o ilmi tahsil ederken de çok güzel anlar. Çünkü başka ilimleri biliyor. Birçok ilim dalını bilmek bir ilmi iyi anlamaya yardımcıdır. Mesela Risale-i Nur okuyan kardeşlerimiz, Nurcular, ben onlara yıllardır söylüyorum. Yani bir tek Risale okumakla Risale-i hakkıyla asla anlayamazsınız. Bütün külliyatı bir değil iki defa, üç defa bitirin yine anlayamazsınız. Yine birisi gelir bir gün sizin kadar Risale okumamış, hatta hiç Risale okumamış ama başka ilim dalları okumuş. Birisi gelir, sizin o üç defa bitirdiğiniz külliyattan anlamadıklarınızı anlar. Anlayamadığınız ilmi noktaları çözüverir hemen. Şaşırır kalırsınız. Biz üç defa bitirdik kocaman külliyatı, sen bizden daha iyi nasıl anlarsın? Anlar çünkü senin bilmediğin ilimleri biliyor.
Ee, bir bayan anlatmıştı. Talebeliğinde Nurcuların yanına gitmişler. Onların evlerine, medreselerine, onlardan biraz istifade edelim diye. Yani Risale, şey, Risale-i Nur'u onlardan biraz daha e, dinleyelim. Bize biraz daha güzel anlatırlar belki. Yani bu da güzel bir ilim dalıdır. İstifade edelim diye kalkmışlar birkaç kişi. Onlar hem ziyaret edelim, çaylarını içelim, kardeşlik oluşsun aramızda. Hem de istifade edelim demişler, gitmişler. Neyse, konuşurken bir işte herhalde bir bölüm açmışlar. Bizimkiler başlamış onlara açıklamaya o bölümü. Hiç, hiç okumadıkları halde Arapça filan bazı yerler de var. Ee, oraları onlara çok güzel bir şekilde açıklamışlar. Onlar hayret etmiş. Demişler ya biz yıllardan beri Risale okuyoruz. Hiç böyle anlayamamıştık. E tabi sen Risale okuyordun ama bu da başka ilimler okuyor. Sen tek vitamin alıyorsun. Bir tek ilim dalını okuyunca insan bakışı dar olur. Ve mesela biraz tefsir, biraz hadis, biraz fıkıh, biraz vesaire böyle okuduğu zaman insan bir kitap okurken çok güzel anlar. Çünkü değişik ilim dallarını tahsil etmiş yani. Ufku açılmış, zekası açılmış. O yüzden ilim talebelerinin buna da dikkat etmesi gerekir. Yani birden fazla ilim tahsil etmeli. Hepsinde uzmanlık olacak değil ama en azından bilmeli. Ana hatlarıyla ilimlerin temel prensiplerini, konularını bilirse daha e, geniş bir perspektif kazanır.